Madde olarak yürümede nezaket değerli arkadaşlar. Yürümede nezaket. Bakın e, hem erkekler için Müslüman, e, İslam'ın gençleri anlamında sizlere ifade ediyorum. Hem de e, İslam'ın kızları, Müslüman e, gençler olarak hepinize, yani hem erkeklerin hem kızların, kadınların, inananların hakikaten yürüyüşünde bile bir nezaketin, bir adabın, edebin olduğunu, olması gerektiğini Allah'ımız bize e, buyuruyor değerli arkadaşlar. Bakın bu konuda İsra suresi otuz yedinci ayeti kerime çok meşhurdur. وَلَا تَمْشِ فِي الْأَرْضِ مَرَحًا اِنَّكَ لَنْ تَخْرِقَ الْأَرْضَ وَلَنْ تَبْلُغَ الْجِبَالَ طُولًا. Yani yeryüzünde böyle böbürlenerek, kibirlenerek yürüme. Yani e, çünkü ne yeri yarabilir ne de dağlara ululuk yarışına girebilirsin. Çok ilginç. Yani ayağını yere e,